Herkese selam, PES Türkiye kanalı, hepinize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar eFootball iki bin yirmi ikide frikik atamıyorum atamıyorum. Girdim uygulamaya baktım, bir tane Türkiye'de frikik ustası biri varmış.
Eve geliyorum.
Evet.
Direkt geldim.
Ve arkadaşlar eve servisleri de varmış. Bugün burada bana frikiki öğretmeyin sözünü veriyorsun.
E, hacı estağfurullah. Elimden geldiği kadar iki bin yirmi bir kadar tabii çok hakim değiliz. İlla oyunlarda hata var şu anda. Frikiklerde de böyle çok bastığın zaman birden böyle dolabiliyor ya da farklı hatalar olabiliyor.
Şimdi onu soracağım sana bak. Önemli olan bu. Şimdi eFootball iki bin yirmi ikide nasıl yapıyorsun? PES iki bin yirmi birde nasıl yapıyordun? Çünkü biliyorsun orada biz ikon Messi'lere falan alışkınız. Buradaki oyuncuların güçleri düşük.
Evet.
Falsoyu aynı mı ayarlıyorsun?
Ölü yaprak bile daha entegre etmemişler biliyor musun oyuna?
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Falsolu nasıl vuruyorsun? Açıyı daha mı dar alıyorsun? Bir istersen hem seyircilere ben parasını vereceğim ama.
Hacı önce şey e, fiyatta ne kadar anlaştık?
Ha, bede-, bedeli beş yüz lira demiştik. Hani
Hacı şimdi beş yüz dedik de şimdi insafa geldim. E, iki yüz elli yapalım istersen.
tamam.
Çünkü niye biliyor musun? Oyun bozuk. Hani bu daha güncelleme falan gelecek.
Aynen. Güncellemede belki değişecek frikik şeyi.
Tabii. Değişecek. Hani şimdi burada da hani çok da iyi değilim. Şimdi eski şey yok. Yaşlandık artık.
Hı hı.
Reflekslerimiz de azaldı. Ama şöyle bir, bir deneyelim bakalım. Bir çok kol düzeni de farklı şimdi.
Şunu, şunu da söylemen gerekiyor ama.
O da tuhaf geliyor bana.
Ee, hayır hayır iki bin yirmi birde mesela nereye açıya ver-, yap-, yapıyordun?
Nasıl yapıyorum? Anlat.
Şimdi yirmi ikide nasıl yapıyorsun?
Çok değişiklik yok gibi hacı. Falsolar sanki yirmi bir ile yirmi ikide aynı düzeydeymiş gibi.
Tamam.
Ama tek sorun o baremi doldurmada. Sanki böyle normal yirmi birdeki o ayarı yapıyordunuz, yirmi ikide yapamıyorsunuz gibi. Böyle ya çok kısa kalıyor, tamamlamak istediğinde de çok basıyor gibi falan oluyor.
Ya kardeşim bana şunu söyle. Daha mı fazla dolduruyorum, daha mı az dolduruyorum? Bana birazcık...
Ulan her zamanki ortanın biraz ilerisi. Şimdi dikkat et bareme işte gör.
Ha tamam peki.
Arkadaşlar yirmi sekiz metre yine burada falsolu bir vuruş yapacağız. <laughs> Şimdi bunu da gösterelim tekrar.
O orada da Ronaldo var.
Aa, hiç fark etmez. Falsolu yine arkadaşlar çapraz. Yani sağ köşeye falsoyu vereceğimiz için hem aşağı basacağız hem de sağa basacağız çapraz bir şekilde. Şöyle bir yapalım. Kalede kim var bu arada?
Ee, Portekiz milli takımı.
Ha.
Rui Patricio mu vardı onlarda?
Mesela.
Çok aşırı döndürdü.
Hacı çok aşırı dön. Messi ile de hiç alışkın değilim bu arada. Hiç oynamadım Messi ile bu sene.
Tamam, Neymar da var takımda. İstiyorsan onu seçebiliriz.
Aa, Neymar'la değiştirebilirsek.
Neymar'ı bir se- start'a basıp değiştir onu.
Tamam.
Sen Messi ile de atarım diyorsun.
Ya herhalde be, sen de dalga mı geçiyorsun?
Hey peki.
Şimdi ilk frikikte şöyle yaptık.
yirmi sekiz metre yine. Tamam.
Çok falso verdiği için Messi bu sene kullanmadığım için bir frikikte Messi'nin huyunu öğrenmem yetti.
Ben e, normalde yirmi bir olsa Ronaldo'nun da hafif dışına alırdım.
Şu an yirmi sekizde de ben alacağım. O inisiyatifi alıyorum hacı.
Tamam.
Sol, e, Ronaldo'nun sağ ayağı bize göre sol.
Reynaldo diyeceğim sandım bir anda.
Oradan hafif karınca kayması iki kere yaptın mı?
Tamam.
Doğru açı budur. Şu an bu golün kaçması senin dekolteli bir böyle bir kadın gibi bir şey olman gibi bir şey benim yanımda.
Peki e, yirmi birde de aynı şeyi yapardın. Yani yön olarak.
Tabii falsoyu çok veriyor çünkü.
Aşağı çapraza mı basacaksın şu an?
Aynen öyle. Yine şöyle göstereyim. Şimdi açı da bozulacak, ellemiyorum.
Sen yirmi sekizde bu arada e, no.
Hacı bu oyunda daha zor. Direkt falso diyordun ama aşağı doğru.
Ha tamam.
Hatta içim rahat etmedi. Bir karınca kayması daha sola.
Hı hı. Şimdi korner bayrağına doğru gideceğiz.
İyi izleyelim.
on üzerinden on veririm ben bu frikiğe.
Kesinlikle.
Bak on üzerinden on. Peki bu şekilde alttan mı atıyorsun yoksa
Aslında baremi doldurmama rağmen alttan attı.
alttan attı. Belki kendi bir inisiyatif ver, almış olabilir.
Aynen. Bir yakından dediğin için bir de yakından deneyelim. yirmi üç metre mesela. Şimdi arkadaşlar uzun mesafe olduğu için yani o falso şeyini bırakmaktan mesela şu kadar açıdan dışarıdan mı? Mümkün değil.
Bir vursana.
Mümkün değil. Mecbur. Yok hacı, hakkımı da öldürmeyeyim şimdi işte.
Ha tamam peki.
Mesela bak Ronaldo'yla orada sağındaki kalbini tutan adamın tam ortasında mısın şu anda? Adamlar tutuyor.
Sol, sol elinle tutan değil mi?
Tabii.
Ha, tamam.
Yani hem dalgaları tutuyorlar.
Tamam.
O kısım bak çok hafif buraya geldikten sonra bir tık sol. Doğru açı budur. Yani her metreden mi deneyelim?
Şöyle yapalım istersen.
Hani sen
Ha, yani mesela otuz üstünde ne yapıyorsun? Yine kaleye mi vuruyorsun, paslı mı yapıyorsun?
hacı otuz derken yani otuzda zaten falsolu mümkün değil olmaz. Şu açı direkt sola, sağa yani.
Yana pas.
Aynı aşağı basmıyorsunuz asla çapraz.
Evet.
Çünkü mümkün değil bu e, falsolukta mümkün değil atamazsın. Atarsın da onda bir iki tane falan denk gelir.
Bence çoğu biraz daha yana kayması gereken diye düşünüyorum ben. Bir dene bakalım.
Böyle mi?
Bir, sen kendi stilini bir yap.
Tamam. Ay güzel bir açı.
Ben bunu gol sayarım.
Sen de denemek ister misin?
Ben de deneyeyim. Ben de şöyle yapıyorum. Tabii Messi ile ben de hiç kullanmadım senin gibi.
Şimdi arkadaşlar da yanılabilir. Yasin abi yirmi birde çok iyiydi. İlk altı yedi frikikte atıyordu. Şimdi niye böyle? E şimdi arkadaş iki yüz elli liraya ders veriyoruz. Hepsini atarsak sen ikinciye beş yüz liraya ders almazsın. Alır mısın?
Almam. Benim şimdi bir e, oyun açığı vardı biliyorsun.
Aynen öyle.
Bu taraftan attığında hiçbir sağa sola basmadan, e, yani yön vermeden direkt e, adamın bulunduğu pozisyonda durup şut çekerken falso veriyordu.
Allah belanı versin anlamadım. O kadar uzattın ki.
Bak şimdi.
O kadar bana uygulamalı göster.
Doğru söylüyorsun. Mesela bir dakika. Bunu geç. Mesela baraj bu tarafta ya. Mesela geldim yirmi yedi metreye bastım. Yani sağa sola hiçbir yere basmıyorum.
Falsolu mu buradan atarsın?
Bu kendi şeyinde kalıyor.
He, okey okey. Doğru açıyı veriyor gibi.
Ha, vurduktan sonra biraz fazla bastım.
Tamam.
Falsoya basıyorum. Gördün mü? Tabii bu burası için geçerli.
Sağ kısım için.
Ha, örnek veriyorum ki işte yine burası yirmi dört metre. Yine aynı baraj burada. Yine ellemiyorum bak.
Allah Allah. Ama bir de
Yine kendi doğru açıyı veriyor.
evet.
Falsoyu koyuyorum. Yani gittiği yerler iyi yerler. Burada bunu kullanıyorum ben.
Öbür açı, öbür tarafta mecbur manuel açı yapmalısın.
Ha, bir de öbür tarafa geldiğimde de biraz daha aynen öyle.
Mesela burada da Neymar doğru açıda bulunuyorsun.
Aynı şekilde hiç ellemeden yapabiliyorsun.
Tamam.
Ama tabii bizim şimdi eFootball takımlarımız daha böyle über olmadığı için yani hem sağla hem solla iyi frikikçi bulmak kolay olmuyor.
Doğru.
Ben de burada senin yaptığın gibi ama sadece yana değil aşağıda basarak yapıyorum şöyle.
Çapraz.
Şu şekilde yandan çok güzel gol oluyor.
Çok güzel. Ne kadar ders veriyorsunuz?
Ben e, yüze veririm. Ben benim piyasa düşük.
<laughs>
E, şeyde de otuz metre ve üzerinde gol atmak çok zor. otuz metre üzerinde de ben şöyle yapıyorum. Burada normalde e, ellemiyordum biliyorsun baraj buradayken ama otuz metrede şunu yapıyorum. Şu şekilde az bir falso verip ileriye doğru basıp köşeye doğru sert bir şekilde vuruyorum. Çok falso vermeden kaleye direkt giderse.
Ödüm koptu anasını satayım birden.
<laughs> Oğlum! Kızım daha doğrusu.
Bu arada üzümümüz de burada.
Evet, üzüm de burada. Üzümle ilgili bir planımız var tabii kısa süre içerisinde.
<laughs> yirmi sekiz metreden de klasik.
Mesela ah.
A, elle, ah, ellerim bak.
Neyse tamam hadi.
Yine aynı yerine getirdim gerçi ama.
Şansa da orada bir bir kırk bir adam geldi sana. Çok ilginç değil mi? Top birden dönüyor gibi oluyor sanki.
Evet. Messi ile böyle. Ama dediğim gibi e, yani yakın mesafelerde çok hocam e, sıkıntım var. Barajı geçiremiyorum. Yani bak bu sefer yine aynı şekil.
Ya şu barajı da geçir artık bir zahmet.
Yani şut gol de olabilirdi ama kötü bir frikik.
Evet.
Buyurun hocam.
Tabii.
Asıl üstada verelim.
Estağfurullah.
Yakın mesafelerde neyi yapıyorsunuz? Yani neleri uyguluyorsunuz?
Ee, bir kere şimdi itiraf edelim. Baraj çok şansımız iyi geldi. Yani şu Ronaldo gibi beş adam burada olsa çok zor.
Evet.
İşimiz daha zorlaşır.
İsterseniz Messi'yi değiştirip Insigne'yi alayım oraya. Daha eğer rahat olacak.
Şimdi arkadaşlar şu açı da yani buradan falsoya topun orta gitmesi zaten mümkün. Önemli olan burada barajı geçirmek. Barajı geçince o top gol olacak zaten. Şu doğru bir açı.
Yani doğru şut. Öyle düşünelim.
Doğru. Hacı biraz şey kötü hissettim ben. Hani iki yüz elli lira almak şu anda bana koyacak senden. Çünkü sen benden daha çok gol attın. Finalde istersen şey yaparız. Üçer tane örnek bir sen bir ben. En azından böyle içim rahat etsin.
Öyle yaparız, tamam.
Ben bir tane daha denemek istiyorum.
Yani evet, oradaki Messi olduğu için aynı açıyı nasıl olsa buldun oradan <laughs> sürekli.
Kısa boylu olmasının avantajı. Bir kez daha deneyeyim.
Acaba şey...
Hacı üç tane mesafe belirle ya da beş fark etmez. beş tane üç tane atalım. Sen nasıl istersen. Mesafe istersen hani on sekizden dörder dörder yirmi iki, yirmi altı, otuz.
Ben sana şunu söyleyeceğim. Tamam, ben sana iki yüz elli yine veririm ama net bir şey söyleyeyim. Ben üzüldüm iki bin yirmi iki için. Ama bunun sebebinin sen normalde e, Dream Team'lerde Neymar'la atıyorsun galiba.
Doğru. Neymar'la atıyorum.
Ben bir de Neymar'la sana şans vermek istiyorum. Neymar'ı ayarlayıp arkadaşlar bir Neymar'ı ayarlayacağım çünkü Messi'ye alışkın değil. Alışkın olmadığın oyuncuyla atmak zordur abi.
Yani bu centilmen için de ben teşekkür ediyorum.
Bir de Neymar'la deneyeceğiz. Bakalım gerçekten iki bin yirmi ikide de iyi frikik kullanabiliyor mu?
Bir sağ bir sol gidelim. Yine yirmi üç kısadan başlayalım arkadaşlar.
Tamam. Bu arada benim sistemi deneyebilirsin. Gerçi bu çok kısa ama yirmi beş ve gerisinde evet.
Ama çok kafama yattı, mantıklı. Yine burada çapraz yapacağız beyler. Sol tarafa direkt değil, aşağı ve sol tarafa basarak. Yani burada itiraf edelim, barajın da avantajı var. Ama ee, şöyle yapalım. Çok bastığım gibi geldi. Aynen öyle.
Ee, Pamuk Prenses ve yedi Cücelerdeki yedi cüceyi dizsek mi acaba?
Hacı zor. Oyun gerçekten.
Ha bak şimdi düzeldi. Bernardo Silva geçti orada.
Bak şu anda bu doğru açı.
Helal olsun. Yana Beckham friki.
Bir şey söyleyeyim mi? Girmeyeceğini bile bile, bile bile otuzdan falsolu bir denemek istiyorum ben.
Ben anlamadım ama. Tabii buyur.
Girmeyeceğini bile bile.
Hissettin ama değil mi?
Yok, ortaya gitti. Biraz köşeyi yakalarsam otuzda olur mu falso?
Evet.
Şu an arka arkaya deniyorum ama.
İstersen beşer dakika ara verip deneyelim.
Aa, ya yok, bir şey oluyor sanki. Son anda ölü yaprak oluyor gibi.
Dönüyor.
Birden dönüyor gibi.
Evet.
Evet hacı, mesafeleri sen belirle. Üçer tane bir sen bir ben yapalım. Hatta sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hakikaten vicdanım el vermedi. Çünkü daha bizim de antrenman yapmamız lazım. Sonuçta yirmi bir ile yirmi iki çok farklı bir oyun. Eğer sen yenersen ben para falan almayacağım. Çünkü hakikaten hak etmediğimi düşünüyorum.
Tamam olur. Ee, ama şöyle yapacağım. Ee, yirmi sekiz metre ise mesela ikimiz de farklı yirmi sekiz metrelerden atacağız.
Yani sağ sol tamam, hiç fark etmez.
Evet.
İlk baştan nereden başlayalım?
Tamam sen seç. Kafana göre.
Üçer yapacağımız için yirmi, yirmi beş, otuz yapalım istersen.
Tamam.
Hangi bölgeden başlamak istersin?
yirmiden başla.
Yok, sağ sol anlamında dedim.
Bu, burası iyi.
Tamam. İlk ben başlıyorum.
Tamam. Bir de bir.
Buyur.
Ben biraz kaydıracağım. Tamam. Çünkü niye biliyor musun?
Hiç sıkıntı yok.
Senin attığın gibi atabilirim aynısını.
Anladım anladım.
Ş- şöyle yirmi metre yapayım ben de.
O zaman bir sonrakinde de önce sen at.
Ha tamam, kafana göre.
O dengelemiş olalım, haksızlık olmasın.
Şey yok mu? Koller yok muydu? Ha?
Hacı bu haksızlık oldu ama.
Koller falan.
Bunu hiç saymam ben. Yok yok. Gol olmasaydı sayardım.
<laughs>
Şey, gol olmasaydı bir daha at derdim.
Tamam yirmi üç metreyi seç. yirmi dört, yirmi üç seçiyorum ben.
Tamam.
Ben de farklı bir yirmi üçte atacağım.
Tamam.
Güzel.
İşin içine para son anda girdiği zaman elimden geleni yapmam lazım.
Şöyle yirmi üç yaptım ben de.
Ve arkada bir... <laughs>
Hayattaki şansım ya. Benim oyuncu geçiyor bak.
Çok güzeldi.
Atsam sayılır mıydı? Ben seçiyorum.
Tamam.
yirmi altı metre.
Sağda gelebilirsin bu arada. üç mü beş mi? beş yapalım istersen.
beş yapalım olur.
Haksızlık olmasın.
Güzel. Biraz daha çalışmam lazım.
Evet. Benim için de geçerli canım.
yirmi dokuz metre.
üçte iki, üçte bir.
Çok hissettim gol olacağını biliyor musun? Çok hissettim.
Ee, ikisini de atarsan beraberlik şansın var.
Evet.
Birini kaçırırsan olay biter.
Gol be! Buyur.
Nasıl mesafe sen belirle.
yirmi yediden hiç atmadım.
Atarsam galibiyetim garanti.
Evet. Ya hissettim ya. Hissettim. Girmeyeceğini hissettim. Şimdi haksızlık olmasın diye şöyle yapacağım. Birazcık daha yine yirmi yedi ama farklı bir yirmi yedi olacak.
Atarsam berabere.
Beraber.
Ulan beraberlikte de para almayacağım hacı. Yenmem gerekiyordu çünkü.
Kardeşim o zaman geçmiş olsun.
Hayret edersin.
Oğlum bildirim geldi para hesabı yattı diye.
<laughs> Arkadaşlar güzel, keyifliydi. Ama şöyle söyleyeyim yani e, biraz daha antrenman yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, arkadaşlar izlediğiniz için çok sağ olun. Bu arada bunun ikincisini, ikincisini serisini Yasin'in kanalda da görebilirsiniz. Orada da bildirimleri açmayı unutmayın. İki kanalda abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. İyi ki varsınız. Kaç like istiyorsun?
Hacı iki bin beş yüz. Vallahi billahi.
iki bin beş yüz like'ımızı görelim arkadaşlar devamı için.
Hiçbir şey değil ya.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.